Konuşup hayır hayır. O gittiler. Gittiler lan.
Elmo Kermit'i yakaladı götürdü.
Gittiler.
Benden Elmo videolarını çok fazla istiyordunuz. Bugün de saat gece 3 ve bugün Elmo ve Kermit'le aynı anda oynayacağız, hem de gece 3'te. Biliyorsunuz daha önce Elmo'yla da Kermit'le de gerçekten özellikle Elmo'yla inanılmaz korkunç olaylar yaşamıştık. Hepsini kanalımdan mutlaka izleyin. Bugün de Elmo ve Kermit'le aynı anda oynayacağız. İkisi hakkında da gerçekten çok korkunç söylentiler var. Zaten biliyorsunuz videoyu izlediyseniz. Yanımda Gökben ve Berke var.
Ve merhaba arkadaşlar. Oğlum kafama çarptı.
Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizden bu videoyu en az böyle bir 4000, 5000, 6000 like bekliyorum. Elmo videosu çok istiyorsunuz. Her izleyen mutlaka alt taraftan videoyu beğensin. Okan Sarıoğlu ailesi like'ları bekliyorum. Kanalıma gösterip mutlaka abone olun. Bilmeyen için videomdan haberdar olmak için 300 bin abone olalım artık. Harbiden olalım artık değil mi?
Evet.
Olalım artık ya. Önüne gelen 300 bin biz de olalım ya. Arada Berke ve Gökben de Elmo videosu çekti. Onların da videosunu açıklamadan bitişten bitişe her yerden izleyebilirsiniz.
Kesinlikle gelin.
Gel.
Neyse şimdi videomuza geçelim. Hazır mısınız beyler?
Hazırız vallahi, hadi bakalım.
Hazırız.
Şimdi arkadaşlar Elmo ve Kermit'i gideceğiz, alacağız ve gece 3'te onlarla oynayacağız. Korkuyor musunuz?
Oğlum korkmamak elde mi? Vallahi korkmam var mı?
Ben de korkuyorum ama özellikle Elmo'dan korkuyorum ben.
Ben de Elmo'dan çok korkuyorum oğlum.
Çünkü Elmo ile biliyorsunuz arkadaşlar, izlediyseniz videoyu bayağı korkunç şeyler yaşamıştık. Mutlaka izleyin onları da. Bu arada siz Elmo'yu mu daha çok seviyorsunuz, Kermit'i mi? Mutlaka yorumlara yazın. En son Elmo'yu burada kutunun oraya koymuştum arkadaşlar. Aa, duruyor.
Ha orada da aynen.
Burada duruyor. Gel. Bakın Elmo da Kermit de burada arkadaşlar. Şöyle ikisini de aldım. Abi çok tatlı değiller mi? Şunlara baksanıza.
Çok tatlılar ama şu an çok tatlı duracaklarını sanmıyorum ya.
Harbiden bayağı korkunç şeyler olacak gibi hissediyorum.
Vallahi.
İkisi de burada arkadaşlar. Bakmak ister misin şöyle?
Aslında bir şey yok, normal bebek. Yani bunlarla bebekle oynayacağız aynen.
Ha, normal Elmo ve Kermit normal değil aslında. Bunlar lanetli. Sizce zarar verir mi bunlara bize?
Oğlum hiç belli, bence verilecekler ama gece 3'tü sonuçta.
Oğlum bak çok tatlı duruyorlar. Bak göster. Bak Kermit özellikle çok tatlı.
Vallahi oğlum.
Sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Ama Elmo hem tatlı hem de ürkütücü duruyor.
Biraz aynen böyle garip duruyor aslında. Ne yapalım?
Aynen öyle. O zaman arkadaşlar bunları sizce birlikte mi tutalım yoksa ayrı mı tutalım? Bunlar kavga falan edebilir.
Ayrı ayrı olsun.
Hayır, ben bence birini bu sandalye birini bu sandalyeye koyalım, farklı dursunlar.
Bunların düşman olduğu da söyleniyor arkadaşlar. O yüzden bunları bir ayrı koyacağız. Bakalım Kermit'i ya da ben Elmo'yu daha çok seviyorum. Ben Elmo'yu buraya koyayım.
Tamam.
Kermit'i de buraya mı koyalım?
Yani başka
Aynen buraya koy.
Tamam, Kermit'i de buraya koyduk.
yer yok, buraya koy.
Bakın ikisi de burada arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşsana. Elmo. Şu konuşuyormuş falan. Elmo. Bakın burada duruyor arkadaşlar.
Kermit'e Kermit konuşuyor mu? Kermit. Merhaba.
Kermit ay ısırdı.
Kermit konuşuyor.
Okey.
Şaka yaptım tabii ki arkadaşlar.
<laughs> Kermit.
Kermit de burada.
O duruyor.
Çıkalım mı artık?
Çıkalım bakalım.
Bakalım ne olacak? Geldiğimizde bir şey değişecek mi?
Işıkları falan kapatayım mı?
Bunların kavga etmesinden de korkuyorum. Arkadaş da olabilirler. Öyle de olabilir.
Işıkları falan kapatayım mı?
Aynen, ışıkları da kapatalım.
Tamam hadi bakalım.
Kapatıyoruz. Şu an ikisi de içeride arkadaşlar. Oğlum iyice gerilmeye başladım bak. Sizce bir şey olacak mı?
Ne olacak oğlum? Belki oğlum sen düşman falan dediler ya, belki birbirlerine girip kavga ederler
Bence evet lan bir saldırabilirler.
Ya düşman olurlar ya arkadaş olurlar, hiç bilmiyoruz arkadaşlar.
falan. Bakalım ne olacak.
Sizler de şunsuz yazabilirsiniz. Gelin mi içeri?
Dur. Sakince yavaşça gir.
Açıyorum arkadaşlar kapıyı. Bakalım ikisi de yerinde mi? Elmo yerinde mi?
Bakayım.
Elmo yerinde, Kermit de yerinde.
Yerinde. Hepsi yerinde.
İkisi de şu an yerinde arkadaşlar.
Ne oldu?
Hiçbir şey değişmemiş.
Oğlum ikisi.
Bakın ikisi de şu an yerinde. Peki bunları yan yana koyarsak ne olur?
Oğlum bak riskli bak yani düşman falan dediler. Belki kavga eder oğlum, başımıza iş açma.
Herhangi bir şey olmamış arkadaşlar. İçeri girdik, ikisi de aynı yerindeydi.
Oğlum yani aynı yerinde duruyorlar valla.
Hiçbir şey değişmemiş. O zaman bunları bir de birlikte koyalım arkadaşlar. Şöyle yan yana oturtuyorum bakın. Görüyorsunuz, yan yana koydum.
Valla riskli valla.
Bakalım ne olacak şu an. İkisiyle de gece 3'te oynuyoruz, görüyorsunuz.
Hadi gel bakalım.
İkisi de birden saklambaç oynasak ne olur? Eğer bu video güzel like'lar gelirse onu da yaparız arkadaşlar. Bakın ikisi de burada, görüyorsunuz. O zaman çıkalım, bir daha lambayı da söndürelim. Bakalım bu sefer bir şey olacak mı? Bak ikisi de orada. Kapat bakalım.
Kavga ederler lan belki.
Harbiden kavga etmelerinden korkuyorum.
Düşman falan dediler abi, kavga ederler birbirine.
Öyle söylentiler var.
Sen aç bakayım kapıyı.
Girelim mi?
Girelim.
Biraz daha beklesek ne yapsak?
Oğlum bilmiyorum valla, ışıkları kapattık, kapıyı kapattık.
Ya da hadi girelim. Şimdi arkadaşlar tekrar açıyoruz kapıyı.
Hadi gidelim.
Açıyorum, hazır mısınız?
Hazırız kanka.
Açıyorum. Orada. Oh! Var! Yok!
Neredeler?
Kaybolmuşlar.
Kayboldular.
Yoklar.
Oğlum kaybolmuşlar.
Kaybolmuşlar.
Bir dakika, nereye gittiler?
Işığı aç.
Arkadaşlar şu an ikisi de burada yok. Bakın ikisini de tam olarak buraya koymuştuk. Ama şu an ikisi de yok. Bir dakika, odaya bakalım.
Etrafa bak. Hayır aşağıda.
Neredeler?
Neredeler? Nereye gitmişler? Hani düşmanlardı oğlum bunlar?
Oğlum görürsen şöyle arkadaşlar, ikisi de yok şu an. Ya arkadaş olup gittiler ya da ikisi farklı yerlere kaçtı.
Evde arasak mı?
Şuralara falan bakalım. Evde bayağı çöplük birikti ama buralarda gözükmüyor arkadaşlar.
<laughs> Çekme şurayı.
Evin diğer taraflarına bakalım o zaman.
Gidelim.
Hadi gel. Hatta ver kamerayı.
Önünden geç.
Arkadaşlar bakın odamdalardı. Bakın tam olarak şuraya bırakmıştık ama şu anda yok. Gökmen sen gördün mü bir şey?
Hayır ben görmedim kanka.
Oğlum hepimiz aynı anda dışarı çıktık ve aynı anda içeri girdik ve yoklardı.
Sizle beraberdim ben de. Evet.
Harbiden ne yapalım? Dur şimdi mutfağa doğru bir bakalım.
İçeri girip gezelim. Açıyorum ben ışığı, geç bakayım.
Belki mutfakta vardır. Burası da çok dağınık ama şu an arkadaşlar Elmo'da Kermit'te kayıp arkadaşlar.
Nereye gitmiş olabilirler lan?
İkisi birden kaçtılar şu an. Resmen oynuyorlar oğlum bizde.
Oğlum evden dışarı çıkamazlar değil mi?
Evet evin içindeler bence de.
Harbiden evin dışına çıkmış olabilirler mi?
Umarım içeridelerdir. Bilmiyorum, göreceğiz.
Bir dakika şuradan bir şey görebilir miyiz? Bakalım bir. Şu bakıyorum. Dışarıda bir şey gözükmüyor.
Yok değil mi?
Mezarlığa falan gitmemişlerdir umarım.
İnşallah gitmemişler vallahi.
Buralarda da bir şey gözükmüyor.
Oo yok lan.
Şu odaya bakalım mı?
Diğer odalara bakalım bakalım.
Dur şu odaya doğru da bir bakalım. Mutfakta göremedik, odamda göremedik. Nerede oğlum bunlar?
Neredeler o zaman lan?
Bir anda kayboldular. Nereye gitmiş olabilirler?
Harbiden arkadaşlar şu an ikisi de kayıp, ikisini de arıyoruz, resmen onlarla oynuyoruz.
İki tane oda kaldı.
O zaman önce şu odaya bakalım.
Bakalım.
Bakalım burada görebilecek miyiz?
Bakalım evet.
Sonra buralarda bakarız artık. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız oğlum. Dikkatli bir şekilde aç bakalım kapıyı, içerideler mi?
Açıyorum kapıyı.
Sıçra şimdi, yavaş ol.
Dur.
Umarım üzerimize falan atlamazlar.
Aa, ışık kapalı, ışık aç.
Aynen, ışığı aç bakalım. Bu oda gerçi bayağı boş ama belki buradadır arkadaşlar. Buralara da bakacağız. Şu an biz göremiyoruz ama sizler bir şey görüyorsanız mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar.
Dur, belki balkondalardır.
Harbiden şöyle bir bakalım şuraya doğru.
Baksanıza.
Hatta camı da açalım.
Var mı bir şey?
Yok.
Oğlum nerede oğlum o zaman?
Umarım bahçeye falan gitmemiştir. Orası çok ürkütücü duruyor.
Nerede lan o zaman?
Buralarda gözükmüyor.
Nereye gittiler oğlum o zaman? Bahçede yoklar.
Dur şuralara bakalım.
Arkasına olabilir, bak bakayım.
Var mı orada?
Buralarda da bir şey yok.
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 Ne yapacağız oğlum?
Arkadaşlar şu an Elmo'da Kermit'te hala kayıp. Bu odada da bulamadık. O zaman öbür odaya doğru bir gidelim.
Aynen gidelim.
Ha, bir oda daha var. Evet evet, oraya gidelim.
Evet, oraya bakacağız arkadaşlar.
Işıkları kapatalım,
Umarım dışarı gitmemişlerdir. Bundan da korkuyorum. Ve üzerimize de atlamazlar umarım. Şimdi arkadaşlar bu odaya da giriyoruz. Banyoda yoktur herhalde.
Burası da var mı?
Şu banyonun dolabına falan bakayım. Belki saklanıyorlardır.
Bu kadar saklanmış olamazlar ya.
Evet.
Oğlum.
Yok, buralarda bir şey gözükmüyor.
Tam orada yoklarsa. O zaman bir yattığımız oda kaldı. Buraya girelim.
Bir tane kaldı.
Aynen, şimdi arkadaşlar bu odaya giriyoruz.
Oğlum burada başka çare yok.
Aynen.
Açıyorum.
Işığı açmayı unutma. Kapalıdır burası.
Aynen, ışığı da açtım arkadaşlar. Şu an burada arıyoruz bakalım. Elmo'yu veya Kermit'i görürsek hemen haber edin.
Burada da mı yok lan?
Oğlum neredeler o zaman? Yok mu?
Buralarda da gözükmüyor arkadaşlar.
Oğlum hiçbir yerde yoklar. Evden dışarı çıkamazlar.
Yer yarıldı, yerin dibine mi girdi? Nerede bunlar?
Oğlum ne yapacağız oğlum?
Harbiden ya. Arkadaşlar şu an resmen Elmo ve Kermit bizden saklanıyor. Resmen saklambaç oynuyormuş gibi.
Saklambaç o. Hide and seek oynuyor.
Vallahi lan.
Zaten saklambaç videosu istiyorsanız, One Man Hide and Seek Challenge'ını istiyorsanız mutlaka yorumlara yazın.
Evet.
Odada da gözükmüyor. Ne yapacağız?
Oğlum odada yok. Nerede o zaman?
Oğlum nerede o zaman bunlar?
Başka evde oda kalmadı oğlum.
Arkadaşlar neredeyse bütün bir dakika. Ne oldu lan?
Ses mi geldi?
Arkadan ses geldi.
Arkadaşlar şu an dışarıdan, koridordan
Oğlum vallahi ses geldi.
Vallahi lan.
Oğlum ne yapacağız?
sesler geliyor. Bakalım abi.
Bak baktan çare yok lan.
Kanka yok.
Elmo ile Kermit şu an bir şeyleri düşürüyor gibi.
Bakalım. Çabuk çabuk çabuk. Öne git. Vallahi oğlum.
Bir dakika.
Ne oldu oğlum?
Gidiyoruz arkadaşlar. Buradan mı geldi?
Hayır.
Hayır oğlum, diğer taraftan geldi.
Diğer taraftan geldi.
Burada hala bir şey yok gibi.
Yok yok, diğer taraftan geldi. Buradan geldi.
Bu odadan mı?
Çok ses geliyor oğlum.
Evet evet.
Evet.
Oğlum.
Arkadaşlar bakın, bu odadan bir şeyler düştü sanki.
Oğlum bu odaya bakmadık mı biz?
Ama yoktu kimse.
Evet, baktık az önce.
Kimse yoktu. Ama ses geldi.
Dur tekrar bakalım. Arkadaşlar tekrar bakacağız.
Tekrar bakalım hadi.
Hatta Gökmen tut sen kamerayı.
Ver kanka kamerayı tut.
Açıyoruz kapıyı.
Aç kanka.
Hazır mısınız beyler?
Hazırız hazırız.
Arkadaşlar içeri girdik. Lambayı da şöyle aç. Oh! Cam açılmış.
Bir şey var. Evet lan.
Cam açılmış.
Can.
Has!
Oha.
Lan Kermit.
Evet lan.
Kermit orada arkadaşlar. Kermit. Alayım mı, tutayım mı?
Ha, o elleme oğlum. O elma da var.
Elmo geldi.
Oha.
Elmo Kermit ikisi de burada ve hareket ediyorlar.
Lan. Dikkatli ol, bize saldırabilir. O konuşuyor.
Tutayım mı onları?
Hayır hayır. O gittiler. Gittiler lan.
Elmo Kermit'i yakaladı götürdü.
Gittiler. Ne yapacağız lan?
Arkadaşlar Elmo şu an Kermit'i yakaladı, bir dakika. Çıkıp bakalım mı?
Bakalım kanka.
O arkadaşlar resmen gözümüzün önünde hareket etti. Elmo Kermit'i yakaladı götürdü. Galiba şu an düşmanlar, bilmiyorum. Bir dakika.
Ne yapıyorlar?
Gel gel, kapıyı açıyorum.
Gel gel. Dikkatli ol oğlum. Saldır. Oradayız zaten.
Arkadaşlar oradalar mı hala bilmiyorum. Gidiyorlardı ama. Açıyorum.
Kimse yok.
Şu an burada bir şey gözükmüyor. Dışarısı da zifiri karanlık, gecenin 3'ü. Çık bakalım.
Bakayım.
Bak, aa yok.
Neredeler lan?
Arkadaşlar gitmişler, bakın tam olarak buradalardı ve burada konuşuyorlardı. Gerçekten inanılmaz. En son Elmo Kermit'i kaçırdı.
Oğlum nereye gittiler bir anda?
Abi nereye gittiler? Ne yapalım? Diğer odalara bakalım mı?
Oğlum buradan.
Bak. Oğlum gördüm değil mi?
Evet.
İnanılmaz korkmuştu.
Aniden çıkıverdi.
Onları tutacaktım orada ama tutamadım arkadaşlar.
Evet oğlum.
Kaçtılar.
Kaybettik onları ya.
Evet, camı kapatalım, kapıyı da kilitleyelim.
Kapat kapat.
Oğlum sanki Elmo Kermit'e saldırdı.
Cam nasıl açıldı oğlum kendi kendine?
Oğlum Elmo Kermit'e saldırdı. Camı da onlar açtı herhalde.
Evet. Evet. Nasıl oldu şimdi?
Şu kapıyı kilitleyelim. Diğer odalara doğru bakalım arkadaşlar.
Evet.
Saklambaç videosu için çok güzel like'lar bekliyorum. Tek başıma saklambaç için. Hadi çıkalım. Hadi gel gel gel.
Hadi çıkalım.
Şimdi arkadaşlar buraya bir daha bakacağız.
Son oda kaldı.
O odadan oraya cam olduğu için belki buraya geçmiş olabilirler.
Aa evet.
Hazır mısınız?
Evet hazırız.
Açıyorum.
Aç kanka, yavaş ol.
Oğlum iyice korkmaya başladım. Şu an Elmo Kermit yine kayıp. Elmo Kermit'i kaçırdı galiba. Saldırdı oğlum.
Evet oğlum, nasıl yaptı onu?
Cidden çok korkunçtu. Açıyorum kapıyı, şimdi bu odaya bakacağız.
Aç bakalım.
Belki buradalardır. Bu odaya bak. Oo!
Elmo lan.
Lan Elmo! Gidin buradan! Oha! Gidin buradan! Arkadaşlar Elmo!
Oğlum o kapı kapattı lan.
O kapattı kapıyı. Bir dakika aşağı.
Aç lan kapı aç.
Oh!
Açın.
Kilitli.
Yemin et.
Kapı kilitlendi.
Kilitlemiş oğlum.
Açılmıyor kapı. Bir dakika.
Açamıyor.
Açılmıyor arkadaşlar kapı hiçbir şekilde. Elmo hala orada galiba Kermit'i hapsetti. Hiçbir fikrim yok. Kermit'i kurtarmamız için yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Bakın kapı kilitli. Hiçbir şekilde giremiyoruz. Ne yapalım, videoyu bitirelim mi?
Evet bitirelim kanka ya.
Arkadaşlar gerçekten iyice korktum şu an. Elmo Kermit içeride, ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sizden şusunuz mutlaka yorumlara yazın. Gece 3'te Elmo ve Kermit'le aynı anda oynadık. Zaten daha önce Elmo ile Kermit'le farklı farklı ayrı ayrı şekilde oynamıştık. Bu sefer beraber oynadık ve Elmo Kermit'i kaçırdı arkadaşlar. Cidden inanılmaz anlardı. Bakın kapı burada ve hala kilitli bakın. Görüyor musunuz? Hala kilitli. Cidden ne yapacağımızı bilmiyoruz. Kermit'i kurtarmamızı istiyor musunuz? Yorumlara mutlaka yazın. Videonun sonuna göre arkadaşlar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sana daha fazla yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.